Merhaba arkadaşlar, Can Demet kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni videomuzla yine çok güzel, yepyeni karelerle yine sizlerleyiz Sizlere Can Yaman ve Demet Özdemir'in birbirinden güzel yeni karelerini sizler için paylaşıyorum. Can Yaman ve Demet Özdemir'in birlikteliğini Erkenci Kuş Dizisi döneminden herkes onların bir araya gelmesini ve birlikte olmasını istedi. Can Yaman ve Demet Özdemir sevgili oldular ve sonra e, dostça arkadaşça ayrıldılar. Herkes onların yeniden birlikte olmasını istiyor. Ve her zaman Can Yaman da Demet Özdemir benim için her zaman özel olacak olacak dedi e, ve bu sözün ardından herkes e, yine mi yani birlikte olabilirler mi sorusunu e, yaptılar yani sorusunu söylediler. Sizler için de en yeni karelerini, yepyeni görüntülerini Can Yaman ve Demet Özdemir'in sizler için paylaşıyorum. Can Yaman ve Demet Özdemir'in tarzları da aynı ee, ve gittikleri, gittikleri mekanlarda seçimleri de aynı ve sizler için de onların en özel karelerini, birlikte olan fotoğraflarını sizlerle paylaşım ediyorum. Umarım beğenip yorum yazarsınız. Takipte kalmayı, videolarımı izlemeyi unutmayın. İyi seyirler, hoşçakalın. Takipte kalmayı unutmayın.